Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte Erko Kingo. Bugün arkadaşlar benim ilk videom olacak. Bugün arkadaşlar sizinle kendimi tanıtacağım. Beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Niye yeni kanal açtım? Yeni telefonum oldu. Çok mutluyum. Ee, eski arkadaşlar yeni telefonlarım da vardı. O işte diğer Samsung'u size söyledim. O kırıldı yani. Kırılmadı da bozuk, hani eski iki bin, bin dokuz yüz yıllardaki telefon falan. Babam bana yeni telefon aldı. Telefonun ismi Xiaomi, Xiaomi gibi bir şey, bilenler yorumlara yazsın. Ama arkasında arkadaşlar Redmi yazıyor ama normalde Xiaomi gibi bir şey. Telefon eşek kadar, dana kadar boyu var. Ee, bir arkası, arkasında işte dört tane kamera var. Bir tane flash, üç tane diğer kamerası var. Telefon azıcık iPhone on bire benziyor ama iPhone on bir değil. iki kat daha ucuz. Android telefonu kendisi. Neyse telefonu an-, anlatmayayım, kendimi anlatayım arkadaşlar. Benim adım Erkam. Ee, ben Polonya'da yaşıyordum. İngiltere'ye geçtim. altıncı sınıfa gidiyorum. on bir yaşındayım. Ee, e, biz Londra'ya işte iki ay önce falan taşındık. Arkadaşlarımı çok özlüyorum, Polonya'daki arkadaşlarımı. Hatta Ece'ni hatırlıyorsunuz işte diğer kanallarında falan. Onunla birkaç tane ben video çekmiştim herhalde. Ee, bir de arkadaşlar bu videolarda işte siz yorumları yazın. Tabii ki de yorumları açıksa ben bir şekilde onları ayarlarım. Ee, yorumları arkadaşlar yazın. Oyun videosu daha böyle daha çok böyle nasıl desem dışarıda çekme challenge gibi bir şeyler çekmemi isterseniz öyle yaparım. Bir de arkadaşlar İngilizce video da çekebilirim hani çünkü benim aşağıda arkadaşlarım var, onlar İngilizce konuşuyor, Türk yok. Ee, evet arkadaşlar daha çoğunuz Türkçe, İngilizce biliyorsa İngilizce oynayabiliriz. Ben top oynamayı severim arkadaşlar. Yemek yemekte tavuk, e, tavuklu pilav çok severim. E, ben daha çok oyun hani oyun hani aklımda hani daha çok oyun oynamayı seviyorum. Böyle hani PlayStation var arkadaşlar, yorumları yazın. Kim PlayStation, kim benim nasıl PlayStation Fortnite oynadığımı görmek istiyor. PlayStation'larda Human Fall Flat, Fortnite, FIFA, War Thunder oynuyorum arkadaşlar. Daha birkaç tane oyun daha var herhalde ama işte Uncharted oynuyorum arkadaşlar. İşte birkaç tane yorumları yazın. Ben size hatta bir, bir başka bir videoda gösteririm. Yorumları yazın ama. Arkadaşlar bu ilk videom, çok heyecanlıyım. İnşallah bunda bayağı bir güzel performans bekliyorum. Bu telefon kaliteli diye düşünüyorum. Beni inşallah aşağıda bırakmaz. Ee, arkadaşlar bu benim tanıtma videomdu. Ee, bir de arkadaşlar screen recording işte hani ekran videosu çekmek için birkaç uygulama biliyorsanız arkadaşlar <clears throat> lütfen söyleyin, çünkü ben şu an Mobizen kullanıyorum. Mobizen hani bir değişik herhalde, eski gibi. Şu anda ben size bir saniyelik herhalde göstereyim kan, e, odamı.
Ee, şöyle bakın. Şöyle gösterebilir miyim? Şöyle e, portret var bende. Çok zor ya. Bu ne ya? Ee, evet arkadaşlar, böyle dolabım var. Ee, böyle dolabım var. Burada büyük bir dolabım var. Şöyle büyük. Evet. Arkadaşlar tamamen gösteremiyor olabilirim. Çünkü hani kamera böyle bakıyor bana doğru. Ee, burada bilgisayarım var. Lamba. Ya bunu göster. Odam küçücük arkadaşlar. Ee, işte bu video herhalde bunun e, sonuydu. Sondu herhalde. Hangi videoları istiyorsanız yazın. Herhangi bir video çekebilirim. Tabii ki de oyundan para olmasın. Ama benim Happy Modum var arkadaşlar. Yani Minecraft falan yükleyebilirim isterseniz. Ne isterseniz oynarım. Ne isterseniz yaparım. Sizi seviyorum. Haydi görüşürüz. İyi geceler hatta sizin ülkede işte şeyse karanlıksa.